Merhaba sevgili dostlar. Güz dönemi koçluk eğitimleri başlıyor. yirmi üç Eylül'de koçluk eğitiminin birinci modülü olan temel modülle başlıyoruz. Ve sonrasında koçluğu, yaşam koçluğu, sınav koçluğu, ebeveyn koçluğu ve N L P olarak altı modül sizlerle birlikte olacağız. Bugün biraz sınav koçluğu hakkında bahsetmek istiyorum. Sınav koçluğu duygusal takip olarak adlandırdığımız, öğrencilerin sınav sürecini takip eden, hem derslerini takip ettiğimiz hem de duygusal yönlerini harika bir şekilde takipte kaldığımız ve öğrencilere çok iyi gelen bir sistem. yirmi beş haftalık bir program, yirmi beş hafta boyunca süreç koçluğu yapabildiğiniz ve öğrencilerle çalışabildiğiniz, aynı zamanda Y K S ve L G S öğrencilerine harika bir deneyim yaşattığınız muhteşem bir sistem. Sınav koçluğuna katılmak için öğrenci koçluğunu bitirmiş olmanızı istiyoruz. Öğrenci koçluğunu yapmış olan, öğrenci koçluğu yapıyor olan bütün koçlar sınav koçluğunu eğitimini alabilirler. Sınav koçluğu eğitiminde aldığınız bilgilerle süreç koçluğu yapabilirsiniz ve öğrencilerle sene boyunca çalışabilirsiniz. İçerisinde yirmi beş ayrı teknik vardır ve bu yirmi beş ayrı tekniği yıl boyu uygulama şansına sahipsiniz. Aynı zamanda duygularını ölçtüğümüz, duygusal takip yaptığımız, öğrencilerinin, öğrencilerinin duygularına da dikkatli davranmak isteyen, dikkat etmek isteyen koçların çok da hoşuna giden sınav koçluğu sizler için hazır. Eylül ayındaki başlayacak olduğumuz, yirmi üç Eylül'de hazır olduğumuz koçluk eğitimlerine sizler başvurabilir, sınav koçluğunu da alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.